Dünyanın en ünlü el ayak bakım salonları arasında yer alan PRONAİL, Türkiye'de yaklaşık 4 yıl önce kuruldu. El ayak bakımında %100 steril hizmeti ve üstün standartları ülkemize kavuşturan PRONAİL zincir salonları şu anda yaklaşık 10 şubede Türkiye'de hizmet vermeye devam ediyor. Salonlarımızda bizim için en önemli olan öncelikli hijyen, daha sonra da modanın, trendin en iyi ve en yeni olanlarının yakından takip edilmesi. PRONAİL güzellik salonlarında manikür, pedikür, spa manikür, spa pedikür, el ayak masajları, şilek çıkmayan oje servisi, protez tırnak, protez kirpik, kalıcı makyaj uygulamaları ve çeşitli güzellik uygulamalarını tam size ve bütçenize uygun olarak bulabilirsiniz.